Sevgili Anadolu T V izleyicileri, ana haber bültenimize hoş geldiniz. Ben Sema Ballıkaya. Anadolu gündemini ve ülke gündemini sizlere aktarmak için buradayız. Nevşehir'de otomobil ile minibüsün çarpıştığı kazada ikisi ağır, beş kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre kaza Avanos Kayseri Karayolu Bozca Köyü yakınlarında yol çalışması yapılan mevkide meydana geldi. Yaşar Ağa'nın kullandığı otuz bir K L Y otuz altı plakalı otomobil ile Şahin Ü'nün kullandığı yirmi yedi A P Y elli sekiz plakalı transit minibüs kafa kafaya çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle minibüs yolda takla atarak durabildi. Kazada her iki araç sürücüleriyle birlikte minibüste bulunan üç kişi olmak üzere toplamda beş kişi yaralandı. Çevredekilerin yüz on iki acil servis hattına ihbarının ardından olay yerine polis, jandarma, AFAD ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Araçlardan çıkarılan yaralılar kaza yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Nevşehir Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Hastaneye sevk edilen yaralılardan ikisinin durumunun ağır olduğu öğrenildi. Kaza nedeniyle trafik bir süre kontrollü olarak tek şeritten verilirken yol araçların kaldırılmasının ardından ulaşıma tekrar açıldı. Kaza ile ilgili soruşturma başlatıldı. Nevşehir'de iki Porsche marka otomobilin çarpıştığı kazada otomobillerden birisi takla atarak durabildi. Kazada iki sürücü yaralandı. Kaza gece saatlerinde Güzelyurt Mahallesi sekseninci Yıl Bulvarı üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Alper G'nin kullandığı C X yüz otuz dokuz R H yabancı plakalı otomobil ile kavşakta U dönüşü yapmak istediği esnada ana yoldan gelen ve Mehmet G'nin kullandığı elli U Y sıfır sıfır altı plakalı Porsche marka otomobil ile çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle elli U Y sıfır sıfır altı plakalı otomobil takla atarak kaldırım üzerinde durabildi. Kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine kaza yerine sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Takla atan otomobilde bulunan yaralı sürücü Mehmet G'yi kazaya karışan diğer sürücü Alper G çıkarttı. Olayı anlatan yabancı plakalı otomobil sürücüsü Alper G şu ifadelere yer verdi.
Göreme tarafından geliyordum. Gündüzün sıcaklardan dolayı pek çıkamıyorum. Akşam olduğunda bir çıkayım hava alayım dedim.
Dolandım Göreme tarafında. Geride bu sokağın ismini tam bilmiyorum da. Sokaktan e, yirmi otuz süratim var ya da yoktu. Kamera varsa, şey, mobese falan varsa muhtemelen görecekler zaten. Geldim. Ha, bu kavşağa geldiğimde Sulusaray yolunda tadilat olduğunu hatırladım zaten. Arabada zaten bayağı bir yıpranmıştı, çamur falan. Dedim geri şuradan döneyim, geri ana yola düşeyim. Oradan itfaiyenin üzerine inerim, ana yoldan giderim diye. Şuraya geldiğimde de bayağı yavaşladım. Baktım gelen yok, giden yok. Az bir arabanın burnunu çıkarttığımda arkadaş e, airbag'le, yani airbag'lerimin patladığını gördüm sadece. Adam geldi, bir flash gibi geldi. O bir arkadaş vardı, ayağı, ayağı sarılı bir arkadaş vardı. O çıkartmaya çalışıyordu. Kapıyı açamadı ayağından dolayı yazık. Zorluyordu. Geldim kapıyı ben kendim zorladım. Bunu da kendim omuzlayarak çıkarttım zaten. Valla çıkarttıktan sonra oturmasını söyledim. Ben de buradaki birkaç arkadaş da vardı gelenlerden. Dedim dinlenmesini söyledim. Gerekirse bir uzansın falan, itfaiye şey gelene kadar, ambulans gelene kadar dikkatli olması açısından.
Usta bu nerede yayınlanacak?
Tamam dedi. Ben arabama dönüp arabamdaki acaba kontağını açık bırakmıştım. Kapatayım demeye kalmadan arkadaş buradan zaten kaybolmuştu.
Hatay'ın Kumlu ilçesinde otomobille çarpışan motosiklet sürücüsü İbrahim Paç öldü. Kazada ölen motosiklet sürücüsü Paç, Kumlu Belediye Başkanı İbrahim Paç'ın yeğeni olduğu öğrenildi. Kaza Kumlu ilçesi Muharrem Mahallesi'nde yaşandı. Trafikte seyir halinde olan otomobil karşıdan gelen motosikletle çarpıştı. Kazada motosiklet sürücüsü İbrahim Paç ağır yaralandı. Kazayı gören vatandaşların durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirmesi üzerine olay yerine jandarma ve ambulans ekibi sevk edildi. Kısa sürede bölgeye intikal eden sağlık ekiplerinin müdahalesinin ardından ağır yaralı Paç hastaneye kaldırıldı. Hastanede yapılan tüm müdahaleye rağmen motosiklet sürücüsü İbrahim Paç hayatını kaybetti. Kazada ölen motosiklet sürücüsü İbrahim Paç, Kumlu Belediye Başkanı olan İbrahim Paç'ın yeğeni olduğu öğrenildi. Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde serinlemek için girdikleri Fırat Nehri'nde boğulan iki kız kardeş yan yana defnedildi. Kız kardeşlerin pikniğe gitmek için annelerini on gün boyunca ikna etmeye çalıştıkları öğrenildi. Edinilen bilgiye göre olay dün öğleden sonra Şanlıurfa'nın Birecik ilçesine bağlı Keskince Kırsal Mahallesi yakınlarında yaşandı. Ailece pikniğe giden on üç yaşındaki Beyza Nur ile on yedi yaşındaki ablası Sevgi Arslan serinlemek için girdikleri Fırat Nehri'nde akıntıya kapıldı. Çevredekilerce sudan çıkartılan iki kardeş ambulanslarla Birecik Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedavi altına alınan kardeşlerden on üç yaşındaki Beyza Nur Arslan hayatını kaybederken on yedi yaşındaki ablası Sevgi Arslan ise Şanlıurfa merkezdeki hastaneye sevk edildi.
Burada tedavi altına alınan Sevgi Arslan da hayatını kaybetti. Otopsi işlemleri tamamlanan iki kız kardeşin cenazesi Diktepe Kırsal Mahallesi'nde yan yana defnedildi. Cenazeye kızların ailesi, yakınları ve mahalleli katıldı. Baba Aziz Arslan kızlarının defnedilmesini gözyaşları içerisinde izledi. Kızlarının tabutuna son defa bakan babanın üzüntüsü yüzüne yansıdı. Boğularak hayatını kaybeden iki kız kardeşin yaklaşık on gündür Fırat Nehri kenarında piknik yapmak istedikleri fakat annelerinin buna izin vermediği öğrenildi. Sonunda ikna edilen annenin çocuklarını da alarak eşi ve yakınlarıyla birlikte pikniğe gittiği belirtildi.
Denizli'nin Çardak ilçesinde saman yüklü tırın yağış nedeniyle kontrolden çıkarak devrilmesi sonucu meydana gelen trafik kazasında sürücü hayatını kaybetti. Eşi ve iki çocuğu ise yaralandı. Kaza Afyonkarahisar Denizli Karayolu'nda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Konya'dan yüklediği samanları Denizli'ye getirmek için yola çıkan yirmi sekiz yaşındaki Adem İnce idaresindeki kırk iki A E V sıfır on bir plakalı tır Çardak ilçe merkezine iki kilometre kala yağış nedeniyle kayganlaşan yolda kontrolden çıktı. Sürücünün tüm çabalarına rağmen kontrolünü sağlayamadığı yüklü tır yolun sağındaki şarampole devrildi. Diğer sürücülerin ihbarı üzerine bölgeye jandarma, polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kazada ağır hasar alan tırın sürücü kabinine sıkışan sürücü hayatını kaybetti. Sürücünün cenazesi otopsi yapılmak üzere Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Kazada ağır yaralanan eşi ve iki çocuğu ise olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Çardak Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Tedavileri süren çocukların hayati tehlikelerinin bulunduğu öğrenildi. Diyarbakır'ın Merkez Kayapınar ilçesinde husumetli akraba aileler arasında çıkan silahlı kavgada iki kişi hayatını kaybetti. Edinilen bilgilere göre Medya Mahallesi iki yüz beşinci sokakta aralarında arazi anlaşmazlığı nedeniyle husumet bulunduğu öğrenilen akraba aileler arasında çıkan tartışmanın silahlı kavgaya dönüşmesiyle iki kişi silahla vuruldu. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Sağlık ekipleri yaptıkları kontrolde kırk dört yaşındaki E T ve kırk yedi yaşındaki A A G'nin hayatını kaybettiğini belirledi. Cenazeler otopsi için Diyarbakır Adli Tıp Kurumu morguna götürüldü. Polis ekiplerinin firari şüpheli N T'nin yakalanması için çalışmaları devam ediyor.
Eskişehir'de dün gece saatlerinde kaybolduğu belirtilen kırk altı yaşındaki Şerife Altın'ın bulunması için başlatılan arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Edinilen bilgiye göre Mihalgazi ilçesine bağlı Alpagut mahallesinde ikamet eden Şerife Altın evinden ayrıldı ve bir daha geri dönmedi. Dün gece saat ikiden bu yana Altın'dan haber alamayan yakınları durumu yüz on iki acil servise bildirdi. Kayıp kadının bulunması amacıyla Jandarma ve Arama Kurtarma Derneği ekiplerince çalışma başlatıldı. Dağlık alanlarda ve nehir kenarlarında arama kurtarma çalışmalarının devam ettiği öğrenildi. Şerife Altın'ın daha önceden de kaybolduğu belirtildi. Samsun'un
Samsun'un Bafra ilçesi Kızılırmak Seddesi üzerindeki sulama kanalında bir kadın cesedi bulundu. Olay sabah saatlerinde Millet Bahçesi çalışmalarının sürdüğü bölgede meydana geldi. Edinilen bilgiye göre bölgede çalışan bir işçi sulama kanalında hareketsiz yatan kişiyi fark ederek durumu hemen yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Yapılan ihbar üzerine olay yerine polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Ekipler yapılan ilk incelemede şahsın hayatını kaybettiğini belirledi. Kadına ait olduğu anlaşılan cesedin kimliğinin tespit edilmesi için çalışmalar devam ederken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Bafra ilçesinde sulama kanalında bulunan kadın cesedinin kırk sekiz yaşındaki Derya Demirtaş'a ait olduğu belirlendi. Kadının kimliği babasının teşhisiyle kesinlik kazandı. Olay sabah saatlerinde Kızılırmak Seddesi üzerinde Millet Bahçesi çalışmalarının sürdüğü alanda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre bölgede çalışan bir işçi sulama kanalında hareketsiz yatan bir kişiyi fark ederek durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yapılan ilk incelemede kadının hayatını kaybettiği belirlendi. Ceset otopsi yapılmak üzere Bafra Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Yapılan araştırmada cesedin Derya Demirtaş'a ait olduğu belirlendi. Ailesinin geçen salı günü kayıp başvurusunda bulunduğu, babasının da morgda cesedi teşhis ederek kızına ait olduğunu doğruladığı öğrenildi. Sakarya'nın Akyazı ilçesinde kaldırımda yürüdüğü sırada fenalaşarak yere yığılan iki çocuk babası hayatını kaybetti.
Edinilen bilgiye göre olay dün gece saatlerinde Ada Caddesi Hastane Mahallesi mevkinde meydana geldi. Halasının evinden çıkan kırk sekiz yaşındaki Şener Düzcan evine doğru yürürken bir anda fenalaşarak yere düştü. Baygın halde yatan adamı gören vatandaşlar hemen durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine kısa sürede olay yerine gelen sağlık ekipleri iki çocuk babası Düzcan'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Polis ekipleri alanı güvenlik şeridiyle kapatarak çevrede güvenlik önlemi aldı. Acı haberi duyar duymaz olay yerine gelen aile fertleri sinir krizi geçirdi. Cumhuriyet Savcısı ve olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmasının ardından Düzcan'ın cansız bedeni Akyazı Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Düzcan'ın kesin ölüm sebebi yapılacak olan otopsinin ardından netlik kazanacak. Konuyla alakalı inceleme başlatıldı. on yedi Temmuz Perşembe döviz ve altın fiyatları: gram altın alış dört bin üç yüz iki lira, gram altın satış dört bin üç yüz yirmi altı lira, çeyrek altın alış altı bin sekiz yüz kırk bir lira, çeyrek altın satış altı bin dokuz yüz kırk dört lira. Euro alış kırk altı nokta altmış sekiz, Euro satış kırk altı nokta doksan sekiz, dolar alış kırk nokta yirmi üç, dolar satış kırk nokta otuz iki.
Sevgili Anadolu T V izleyicileri, bir ana haber bültenimizin daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunarım. Yarın yine aynı saatte sizlere gündemi aktarmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.